Survivor'da Türkiye'ye gidecek olan ikinci finalist bakın kim oldu? Herkese kurulan komplolar sonrasında bakın finalist olma oyununda neler yaşandı. Yaşanan o büyük kavga. Bakın İstanbul biletini kapan ikinci yarışmacı kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da ilk bileti alan isim Batuhan Karacakaya olmuştu. Ve bunu size günler önce söyledim. Batuhan bu haftanın ilk biletini kesinlikle kimseye kaptırmayacaktır diye. Önceki videolara bakabilirsiniz. Fakat Batuhan'ın bilet almasından çok konuşulan bir şey varsa o da Volkan'ın basket oyunu da bilerek atmayışı. Yani şimdi elinden geleni yaptı kazanamadı gibi cümleleri bir kenara bırakıp objektif olarak bakalım. Volkan eline gelen tüm fırsatları geri çevirdi. Sürekli olarak tek top aldı. Sevgi, abi iki tane alsana neden tek topla geliyorsun dediği zaman hiçbir şey yapmayarak tek topla aldı. Attı, atışı dışarıya çıkmasına rağmen koşmadı. Tek topla atış yaptı. Elinde bir top yok. Koşarak diğer topu alacağına bekledi. Yani çok uzun süre atmamak için bekledi. Parkuru çok yavaş geldi. Batuhan ilk basketi attıktan sonra Volkan çok uzun süre atmamak için direndi. Ama artık kenarda ne yapıyorsun sen gibi laflar söylenince ki zaten bildiğimiz gibi Volkan oldukça fazla bu konuda nimli. Oyunları bilerek alıp verme, taktik teknikle karşısındaki rakibi manipüle etmek konusunda ve oldukça fazla tepki alınca da uzun süre atmadığı için dümenden bir tane attı. Sonra ikinciyi de çok uzun süre atmadı ve böylelikle Batuhan kazanmış oldu. Hatta Adem de dua et adama atmadığı için kazandın gibi şeyler söylemişti ve bu oldukça fazla tepki gördü. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bir hile var mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci Türkiye biletini kazanan ismi kesinlikle Adem Kılıççı olacak. Hem oyuna baktığımız, analiz ettiğimizde Adem'in ihtimali çok daha yüksek, hem de bu sefer Adem'e bir plan kuracak bir isim yok. Böyle olunca da Adem çok daha güçlü saldıracaktır ve ikinci bileti kapacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.